Camı kapattın. Alo. Amca. Dur, şeyin çekicinin camını kapattın. Ulan biz nereye geldik? Allah'ın siktir ettiği yere geldik ha. Film çekiyor. Fotoğraf çekmiyor. Ya valla seni çekiyorum.
O kutuyu orada bir yere koy. Av taşlarının üstünden bir yere.
Bunu. Tamam, bana uyar. Şimdi bu şey kağıt ama parçalanır bu. Şuradaki demiri bıraksak olmaz mı? Ondan ses çıkar. He? Amca onu bırakayım mı? Ondan ses çıkar ha. Vurduğum belli olur. Ha neyse boş ver, o ağırdır.
Bir daha ileriye bak, ileriye.
Nereye?
Adnan götürüyor bir de suya sıkıyor. <laughs> Adnan.
Bak elimde delil var ha. Niye sıkacak ha? Mesafe ne kadar? Bu kadar iyi mi?
Bir daha o taşın üstüne bak.
Bu taşın.
Yok, diğer.
Hey bak kim nişancıdır? Neresi burası mı? Şimdi hava rüzgarlı. Düşer ama bu. Bak düşüyor düşüyor. Bir dakika. Ha. Tam geldim ama koşarak geliyorum. <coughs>
Ya bu tarafa siyah mesela.
Dur ben o tarafa geçeyim. Ha elim öyle bravo. Sen böyle tut böyle.
Otur otur hadi otur. Omuz ya da yoksa sen. Vallahi vurdu, helal olsun.
Dedim askerdeyken benim gibi nişancı.
Sık sık.
Ben yeri çeksen abi.
Yok çektim seni.
Belki nereye sıkayım defa onu devirdim.
Devirdi bir daha dik. Bir daha dik.
Ama yere çekme, yere.
Vallahi helal be çava abi. Leğisi. Ha? Yo. Mama sanki hayata kadar çifte sen dedi şey koy.
Amca yere çekme, yere çekme. Hiçbir yere basma zaten o çeker.
Dekmiş mi?
Aa, pıllı pıllı olmuştu, parçalanmıştı.
Allah'ıysa.
Aha. Keşke domdom kurşun olsaydı parçalardı onu.
Hakan'a dedim ki benimki bir seferde <laughs> o kadar atı. Hakan diye o nasıl oluyor abi?
Ben buna dur başka bir şey yaptım. Taş da arkasına bıraktım, yine taşı da düşürdü.
Adnan gel bir de uzak mesafeden at.
Hangi mesafe?
Yola böyle yola.
O bu tarafa gel. Şey sana şey olmaz.
Gel yola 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 yola.
Yola mı?
He.
Buradan.
He.
Koşmayacaktım ha.
Gene vurdu. <laughs>
Yine em. Bina barute.
Var tici kadar beke.
Kete pozemelin.
<laughs> Var tici kadar beke.
Gel babam, gelin gelin yarışak.
Nasıl silah nasıl?
Şimdi beğendin mi beni?
Silah nasıldır?
Silahı güzeldir.
Kapçı
Ha bak orada şey yine vurun. E gene top üzerine bırakın. Ya beni koşturacaksın oraya.
Yavaş yavaş.
Dur dur, ben bırakır gelirim.
Tamam kurban. Bana uyar. Kondisyonum zayıf zaten.
Az karay.
Beğendin mi? Ben söyledim. Şimdi dedik. Hüseyin amcamla yarış falan dedim. Ama Hüseyin amca dedi havadan uçan arıyı bile vururum dedi. Oğlum sustum.
Hacı var ya, hacı var ya.
Ne?
Keleşkov'tan bir şarjör boşalttı.
İyi.
Tabancadan bir şarjör boşalttı 16'lık. 7.65'ten bir şarjör boşalttı.
İyi.
Hacı. O bundan da sıktı. Mesela mahallede hiçbir çocuk acaba silah haddini alıp Hacı haricinde.
İyi. Ben ilk defa Kalaşnikov'u elime aldığımda yanlış tuttum. Çıkan kurşun var ya. Elmacık kemiğime değdi.
Gördün mü mermiyi nasıl fırlatıyor?
Ha ya işte onun için ters yönlü durmak lazım. E şimdi ne yapacaksın o kovanları? Kalıyor burada.
O bitti.
Şimdi bir sorun olur mu? Ne oldu kurban? <coughs> Şimdi amcam öyle deyince havada uçan arıyı da vuruyormuş. Sustum.
Hüseyin amcam berbattır bak.
İyi nişancı değil mi? Ya ben silahlara bayılıyorum ama Hollanda'da silah kullanmak yasak.
Çava. Mugu çifte çava. Çifte çava.
Ne?
He.
Hoşa dipçikay çekat ha.
Dipçik mi?
O sorun değil. Sen nişancı olduktan sonra dipçik uzun da olur kısa da olur.
Ne de geçkir? Dipçik orijinal mali. Pırt etmiş ya hayatı cebe.
Ya, çizo vizo onu zanım perexo damelav tnikari.
Karavana ya babici.
Kırmancı yana. Ha vallahi <laughs> kırmancım diyor bak. Hadi tak tak.
Valla bırakıp yok boşi. <laughs>
Vallahi
Siyah kurban sizin davanız boştur.
dişi biraz uzun.
Amca amca bak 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 sana sorayım. Sen o dur sıkma dur.
He.
O dizini kullan, öteki dizini kullan.
Ben yapamıyorum öyle.
Askerlikte öyle üretiyorlar. Ama seninki bir asır önceydi değil mi askerlik?
Dayı sen nereye attın?
Ve hepsini şunu harcama. Tadını bana bırak. Bitti. Yani ile bitirdi ha. Bir daha da verecektim. 7 tane içine bırakmıştın.
8 tane ya.
8 tane. E nasıl oldu? Ben 2 tane sıktım.
Nasıl 2 tane?
Sen 2 tane sıktın.
Ben iki tane attım.
Sen 2 tane sıktın.
He.
Var içinde belki. Yok. Hadi lo, senin de artık canın sıkılmaz. Bir yere yazarsın. <laughs> Oldu. Hayırlı işler.
Tamam.
Al işte. Beşiri şehrinden şöyle böyle 40 kilometre ilerisinde Kurtalan'a doğru maden ocağının yanındayız. Geliyorum amca, geliyorum. Manzaraya bak. Hiçbir Avrupa ülkesinde öyle bir şey var mı? Of of. Memleket gibisi yok. Bir de benim gibi nişancısı gibi olan oldu. Olamaz zaten. Gördünüz, göz şahidisiniz. Millet. Ah ah ah. Böyle beleştir çay içer. Bu ne, karavana mı ne bu? Şimdi burada ne yapacağız?
Ha?
Nasıl ne yapacağız?
Ha, çay mı içiyorsunuz?
Gel.
Gel gel.
He, kapatmak zorunda kalırım mı?
Neyi?
Bunu kapatmak zorunda kalırım.
Kapat.
Ne hoş manzara var idi. Sen, amca, sence sıcaklık derecesi ne kadar? 20 var mı?
20 yok.
Ben burada yandım sıcaktan. Nasıl 20 yok? Bu da tepenin üzerindeyiz.
Yok yok 20 yok.
Yok yok 20 yok. Gel gel.
20 oldu.